Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok pratik bir lahmacun tarifi paylaşacağım. İç harcını evde, lahmacunun kendisini dışarıda yaptığımız bir tarif olacak. Yani dışarıdaki fırınlardan, ekmek fırınlarından da bir yardım alacağımız bir tarif. Lahmacunumuz için kullandığımız malzemeler: 1 adet yeşil biber, 4 adet kapya biber, 1 demet maydanoz, 4 adet domates, 2 adet kuru soğan, 600 gram kıyma, 100 gram kadar kuyruk yağı, 2 yemek kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 10 adet sarımsak, yarım çay bardağından daha fazla sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz kullandım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım. Dilerseniz lahmacunumuzun yapımına geçebiliriz. Öncelikle bir tepsi ve el rondosu hazırladıktan sonra bütün sebzelerimizi küçük küçük doğrayıp el rendesi yardımıyla doğrama işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ben küçük el rondosu kullandım. Siz dilerseniz büyük ev robotu da kullanabilirsiniz. El rondosu kullanmamın sebebi sebzeleri sulandırmadan istediğim kadar ufaltabilmek için bana yardımcı olabildiler. Gördüğünüz gibi tane tane sulanmadan sebzelerimi hazırlıyorum. Kapya biberleri hazırladıktan sonra yeşil biberleri de küçük küçük doğruyorum ve rondodan geçiriyorum. Domateslerin kabuğunu soymuştum. Kabuğunu soyduğum domatesleri de küp küp ve biraz büyük doğrayarak el rondosuna ekliyorum. Ve domatesleri rondodan geçiriyorum. Kuru soğanları da yine büyükçe küp küp doğrayıp el rondosundan geçireceğim.
Soğanları doğrama aşamasında gözlerinizi yakabilir. Soğanları da rondodan geçiriyorum. Soğanların rondolandığı sırada biraz acı bir aroma bırakacağı için bu aromadan kurtulmak için tuzlu suda yıkamam gerekecek. İyice rondodan geçirdikten sonra soğanlarımı iyice yıkamam lazım. Yemeğe acımsı bir tat bırakmasın. Soğanları rondodan geçirdikten sonra bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve iyice yıkayıp suyunu süzüyorum. Suyunu daha da iyice süzmek için elimle yumaklar halinde suyunu sıkıyorum. Yaprak kısımlarını ayırdığım maydanozları da yine rondoda kıyacağım. Hem bol sebzeli hem de tadı hafif olan bir tarif oldu. Maydanozlardan sonra sarımsakları da yine rondodan geçireceğim. Çokça sarımsak kullandığım için rondoyu kullanabiliyorum. Arada karıştırıyorum. Hepsi aynı boyutta doğransın diye. Sarımsakları da rondodan geçirdikten sonra bütün sebzelerim hazır. Karıştırma işlemine geçebiliriz. Karıştırma tepsime kıymayı, kuyruk yağını ekliyorum. 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçasını ve pul biberini ekliyorum. Karabiber, tuz ve sıvı yağımızın bir kısmını ekliyorum ve karıştırma işlemine geçeceğim. Öncelikle soğan, sarımsak, et, maydanoz, biber ve kapya biberi salçayla, baharatlarla iyice yoğuruyorum.
Bu aşamada domatesleri eklememeye çalışıyorum. Domatesleri yoğurdukça sulanacaktır. Bu da lahmacunlarımızın yumuşak olmasına sebep olacaktır. O yüzden domatesleri çok sulandırmadan iç harcımızla harmanlayacağım. Kıymayı, biberleri ve soğanı, maydanozu iyice yoğuruyorum. Lahmacunumuzun bütün aşamalarını göstermeye çalıştım. Zorlanmayacağınız, herkesin evde yapabileceği ve tam ölçü kullandığım bir tarif oldu. Püf noktalarını da paylaşmaya çalıştım zaten. İç harcımıza domatesi de ekledikten sonra kalan sıvı yağı da iç harcımıza ekliyoruz. Ve yine çok ezmeden karıştırmaya çalışıyorum iç harcımı. Dışarıdaki ekmek fırınına göndereceğim için üzerini streçle kapatıyorum. Bekleme aşamasında tozlanmasını engellemek için. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. İç harcım hazır. Streçledim ve artık fırına bırakabiliriz. Çarşıdaki ekmek fırınına götürüyorum lahmacunlarımı. Toplamda 25 adet orta boy lahmacun iç harcı hazırladık. Bol yeşilliklerle, sebzeyle, salatayla bir akşam yemeğini kurtaracak bir tarif oldu. Deneyen herkese afiyet olsun.